Show T V ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti yine gündeme bomba gibi düştü. üç sezondur izleyicilerin hem hayranlıkla hem de zaman zaman öfkeyle takip ettiği Pembe karakterine hayat veren başarılı oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun diziye veda etmesi, sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Ancak bu ayrılık sıradan bir veda değil. Perde arkasında yaşananlar, magazin dünyasını adeta sarstı. İşte bu olayın tüm yönleriyle detayları ve Sibel Taşçıoğlu'nun diziden ayrılmasının ardındaki gizemli perde aralanıyor. Pembe karakteri, her ne kadar zaman zaman izleyiciyi çileden çıkarsa da, diziye olan katkısı ve oyunculuk performansı sayesinde Kızılcık Şerbeti'nin en unutulmaz figürlerinden biri haline geldi. Sibel Taşçıoğlu'nun performansı, karakterin derinliğini ortaya koyarak diziye damga vurdu. Ancak bu unutulmaz karakterin vedası, sıradan bir ayrılık değil. Arka planda yaşanan dram, gerginlik ve iddialarla dolu bir sürecin sonucu olarak karşımıza çıktı. Ayrılığın ortaya çıkışı, sette çekilen duygusal veda videosunun sosyal medyaya sızdırılmasıyla oldu. Dizi ekibinin ve yapımcı Faruk Turgut'un Sibel Taşçıoğlu'na duygusal anlarla veda ettiği görüntülerde, dikkat çeken bir başka detay izleyicilerin gözünden kaçmadı. Videoda, Nilay karakterini canlandıran genç oyuncu Feyza Civelek'in Sibel Taşçıoğlu'na karşı sergilediği soğuk tavır, sosyal medyada gündem oldu. Bu sahnede Taşçıoğlu, rol arkadaşlarına sarılarak veda etmek isterken, Civelek'in ona soğuk ve mesafeli bir şekilde yaklaşıp elini sıvazladıktan sonra hızla silmesi, izleyicilerde büyük bir şaşkınlık ve öfke yarattı. O an, sosyal medya kullanıcıları tarafından saygısızlık ve soğuk savaşın göstergesi olarak yorumlandı. Hemen ardından ikili arasındaki ilişkinin uzun süredir gergin olduğu, sette defalarca karşı karşıya geldikleri, hatta tartışmaların yaşandığı iddiaları gündeme geldi. Bazı kaynaklara göre, Sibel Taşçıoğlu'nun diziden ayrılmasında bu kişisel çatışmaların büyük rol oynadığı konuşuluyor. Özellikle Civelek'in set arkadaşlarıyla zaman zaman problem yaşadığı, yönetimle de iletişim sıkıntıları yaşadığı iddialar arasında. Bu gelişmelerin ardından Feyza Civelek, sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımda Sibel Taşçıoğlu için "Sibel ablam, yerin bende ayrı. Her zaman beraberiz" ifadelerini kullanarak kalp emojisiyle bir gönderi paylaştı. Ancak bu paylaşımın samimiyeti sosyal medya kullanıcıları tarafından sorgulandı. Birçok kişi, bu sözlerin sadece bir imaj çalışması olduğunu, gerçek duyguları yansıtmadığını öne sürdü. P R amaçlı yorumları sosyal medyada geniş yankı buldu. Tüm bu tartışmalar arasında, izleyiciler asıl sorunun ne olduğunu merak ediyor.
Sibel Taşçıoğlu gerçekten senaryo gereği mi diziden ayrıldı? Yoksa arka planda yaşanan krizler bu kararda etkili mi oldu? Yapım ekibinden gelen resmi açıklamada, Pembe karakterinin hikayesinin sona erdiği ve bu yüzden Taşçıoğlu'nun diziden ayrıldığı belirtildi. Ancak bu açıklama izleyicilerin kafasındaki soru işaretlerini gidermedi. Çünkü kamera arkasında yaşananlar, açıklamaların ötesinde bir gerçekliği işaret ediyor olabilir. Bazı dedikodulara göre, Taşçıoğlu'nun başka bir projeye yönelmek için diziden ayrıldığı konuşuluyor. Sektördeki güvenilir bazı kaynaklar ise, uzun süredir süregelen set içi huzursuzlukların bu kararı tetiklediğini iddia ediyor. Özellikle son dönemde artan gerginlikler ve oyuncular arasındaki anlaşmazlıklar, bu ayrılığın sadece senaryo gereği olmadığını düşündürüyor. Dizideki Nilay karakteriyle tanınan Feyza Civelek'in, daha önce de farklı projelerde benzer sorunlar yaşadığı iddiaları ortaya atıldı. Hatta bazı izleyiciler, bu tavrın yalnızca Taşçıoğlu'na özel olmadığını, genel bir tutum haline geldiğini belirtiyor. Bu da setin atmosferi hakkında pek çok soru işareti doğuruyor. Peki, bu gelişmeler dizinin geleceğini nasıl etkiler? Pembe karakterinin yokluğu, hikayede büyük bir boşluk yaratacak gibi görünüyor. Sibel Taşçıoğlu'nun etkileyici performansı ve karaktere kattığı derinlik, diziyi izleyen milyonlarca kişi için unutulmaz bir iz bıraktı. Bu vedanın ardından izleyiciler, Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümlerini nasıl karşılayacak, reytingler nasıl etkilenecek, büyük bir merak konusu. Tüm bu gelişmelerin ışığında, magazin dünyasının gözü kulağı bu iki ismin arasındaki gerilimin perde arkasında. Gerçekler bir gün ortaya çıkacak mı? Yoksa bu tartışma dizi tarihine gizemli bir sayfa olarak mı geçecek? İzleyiciler, yaşananların arka planını öğrenmek için sabırsızlıkla bekliyor. Şimdi biraz da Sibel Taşçıoğlu'nun hayatına ve kariyerine yakından bakalım. yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda Bursa'da doğan Taşçıoğlu, sanat hayatına oldukça genç yaşta adım attı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Bursa Devlet Tiyatrosu'nda sahnelenen Tılsım adlı çocuk oyunuyla tiyatroya merhaba dedi. Bu deneyim, onun oyunculuk tutkusu için bir dönüm noktası oldu ve İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na girerek eğitimini bu alanda sürdürdü. Konservatuvar yıllarında tiyatroya olan ilgisi daha da derinleşen Taşçıoğlu, birçok önemli yapımda rol aldı. Yan etkili konuşmalar, Tekrar Çalsın ve Apaçık gibi tiyatro oyunlarında sahne aldı. Özellikle Kenter Tiyatrosu'nda sergilenen Anna Karenina oyunundaki performansı, onun sahne üzerindeki yetkinliğini ortaya koydu. Televizyon kariyerine ise iki binli yılların başında adım atan oyuncu, iki bin üç yılında yayınlanan ve döneminin efsane yapımlarından biri olan Ekmek Teknesi dizisindeki Sevda karakteriyle geniş kitleler tarafından tanındı. Ardından pek çok dizide yer aldı, ancak asıl çıkışını iki bin on dört yılında başlayan Bir Zamanlar Çukurova dizisindeki Şermin Yaman karakteriyle yaptı.
Bu rolle büyük beğeni topladı ve pek çok ödülün sahibi oldu. Ayrıca Medcezir dizisindeki Nevin Koper karakteriyle de dikkat çeken oyuncu, her projede farklı bir karaktere bürünerek oyunculuğunu adeta yeniden tanımladı. En son Kızılcık Şerbeti dizisinde Pembe karakteriyle ekranlara dönen Taşçıoğlu, performansıyla hem seyirciyi etkiledi, hem de sosyal medyada adından sıkça söz ettirdi. Özel hayatında da sakin ve medyadan uzak bir yaşam süren Sibel Taşçıoğlu, iki bin on altı yılında lise yıllarından tanıdığı Murat Kolçak Köstendil ile evlendi. Köstendil, bir dönem oyunculuk yaptıktan sonra kariyerini medikal sektöre yöneltti. Çift, özel hayatlarını göz önünde yaşamamayı tercih ederken, zaman zaman birlikte paylaştıkları samimi karelerle takipçilerinin ilgisini çekmeyi başarıyor. Sonuç olarak, Sibel Taşçıoğlu'nun Kızılcık Şerbeti'ne vedası, sadece bir karakterin diziden ayrılması değil, aynı zamanda ekranlarda iz bırakan bir devrin kapanışı anlamına geliyor. Ancak bu vedanın ardında yatanlar, izleyicileri ve magazin dünyasını uzun süre meşgul edeceğe benziyor. Gerçekler bir gün ortaya çıkar mı bilinmez. Ama kesin olan bir şey var ki, Kızılcık Şerbeti bir oyuncusunu değil, kalplerin en derinine işlemiş bir karakterini kaybetti. Dizinin oyuncu kadrosu, prodüksiyon ekibi ve yapımcıları, diziye olan bu büyük kaybın farkındalar ve gelecekteki bölümlerde Pembe karakterinin yokluğunu nasıl telafi edeceklerini merakla bekliyorlar. Bu tür bir ayrılık, bir projede sadece bir karakterin kaybolmasına neden olmakla kalmaz. Aynı zamanda diğer oyuncular üzerinde de derin bir etki bırakır. Özellikle başrol oyuncuları ve diğer ana karakterler, bu kaybı nasıl hissedecekler ve Kızılcık Şerbeti'nin eski gücünü nasıl geri kazanacaklar? Bu soruların yanıtı, diziye ve oyunculuk ekibine dair daha pek çok tartışmanın önünü açacağa benziyor. Şimdilik, sosyal medyada ve magazin dünyasında hala konuşulan bu konu, Sibel Taşçıoğlu'nun karakteri Pembe'nin diziye kattığı büyüyle ne kadar etkili olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Kızılcık Şerbeti, bu yeni dönemde büyük bir boşlukla karşı karşıya kaldı ve bu boşluğun nasıl doldurulacağına dair yapılan tahminler de oldukça çeşitli. Yeni oyuncuların kadroya dahil olup olmayacağı ve dizinin geleceğiyle ilgili çıkan söylentiler, izleyicileri yeni gelişmeler konusunda tedirgin etmeye devam ediyor.